Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 21 Haziran Salı Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, günün akşam koşusu olarak Kocaeli'de 9 koşulu bir programımız var. Yine kalabalık bir yarış programı var. Gündüz de Ankara'da yine aynı şekilde 9 koşulu program var. Her iki programda yayında gece yurt dışı yarış programımız yok arkadaşlar. Çünkü Amerika yarışı yok. Sadece iki tane İngiltere, bir tane de Afrika'da yarış var. Tabii Afrika'daki <laughs> arkadaşları aramak lazım da. Şaka değil, gerçekten Afrika'da benim <laughs> bir tane hemşire var, tanıdık bir hemşire. O da at yarışına meraklı. Bazen onunla bir haberleşiyoruz, muhabbet ediyoruz atlar hakkında, onun da hoşuna gidiyor. Ama o da şeyden yakınıyor. Sizin diyor yarışları oynayamıyorum diyor. <laughs> Bir gün oynarsın dedim ben de. <laughs> Ne diyebilirim ki? Ama Gazi gün oynar herhalde ya. Çünkü Gazi klasik yarışlar yurt dışı bahis sitelerinde veriliyor. Sadece o böyle büyük yarışlar veya internasyonel yarışlar olursa. Neyse <laughs> oradan şimdi bir şey yapamayacağımıza göre iki tane yarışımız var arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve hemen yarış programımıza hiç hız kesmeden başlayalım. Birinci koşu saatler 17.15'e gösterirken şartlı 1, 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum yarışıyla ilk startımızı verelim. 11 safkan arasında koşacak olan bu yarış. Tabii ki hepsi 0 kilometre. Allah ayaklarını düz bastırsın. Hepsi de maşallah diyelim. Zor bir koşu. Öncelikli olarak bunu belirteyim. Bugün yani Kocaeli gerçekten çok çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. 5 nolu İlkerim'le başlayacağım. Bu Kurtel Ekürisi'ne ait Kıbrıs'ın güzel temsilcisi Mertcan Çelik'le uzun zamandan beri güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bu tay biraz ön plana çıktı. 9 nolu Tok Ateş, Ateş Topu temsilcisi Kadir Tokaçoğlu'la start alacak olan bir isim de yine güzel hazırlıklara sahip. 8 nolu Tabip, bir Özhaber temsilcisi Görkem Özçelik'le start alıyor ve yine güzel hazırlıklara sahip bir diğer isim. Ben de 5, 9, 8 biraz ön plana çıkan isimler bu 3 tay. Ama biraz genişletme gereği tabii ki duyulabilir. Çünkü neden? Hepsi ilk kez start alıyor ve tabii ki hepsinden dümdüz bir yarış bekleyemeyiz. O yüzden Altınoğlu Koca Demir Muhammed Birbilgin'le yine iyi hazırlıklarıyla 1 nolu Bandırmalı Masum Demirbaş'la ve 10 nolu Uçar Demir de daha sonra yazılabilecek diğer isimler. Ama önce 5, 9, 8, daha sonra 6, 1, 10 nolu safkanlar. Günün ikinci koşusu şartlı 2 dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum yarışı ve 9 safkanın da yer almış olduğu bu koşuda 1 nolu Drakaris. Bu son Martı'nın güzel temsilcisi Mahmut Bağ'la start alıyor ve nihayet son yarışında kazanırken burada birçok rakibini de geride bıraktı ve rövanş niteliğinde olan bir koşu bizi bekliyor. Çünkü hepsi de hemen baktığın zaman son 7 günü çoğu da birbiriyle aynı yarışı koşmuş bir isim. Ben en azından yarış kazanan bu ismi bir nolu Drakaris'in bu yarışı da kazanmasını bekliyorum. Yine bu kazandıktan sonra yine bir galabı çalışmaları tatminkar olan bu safkan derece olarak da iyi durumda. O yüzden benim banko olarak önerdiğim isim oldu. Bir nolu Drakaris Mahmut Bağ.
Günün 3. koşusu 7'li plase üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Şartlı 4 2 yaşlı İngilizlerin 1100 metre kum yarışı ve 5 safkanın da yer almış oldu bu koşuda önceliği 2 nolu Brave Horse'a vereceğim. Bu kaptan Rio temsilcisi Hüseyin Şimşek'le nihayetinde son yarışı kazanan bu isim biraz da olsa ön plana çıkan isim oldu. Ama 1 nolu Hot Toket. Toket temsilcisi Erhan Aktu'yla start alacak olan bu isim de iki tane ikincilikten sonra arka arkaya hem çimde hem kumda birincilikler yapan bu isim güzel formuyla bana göre en ciddi rakip konumunda. O yüzden 2 ve 1 biraz daha diğer rakiplerine oranla ön planda ama bir üçüncü safkan neden olmasın derseniz 3 nolu Centauros. Bu Rampoldi temsilcisi Mertcan Çelik'le nihayetinde son yarışını kazanan bu isim de iyi durumuyla bence bu ikiliye rakip olacak isim. 2-1 daha sonra 3 nolu safkan. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışıyla 6 ve 11 nolu safkanlar ekürü ve bu iki safkan da satılıkmış arkadaşlar. İkisi de satışta, en azından bir form doldurmuşlar. Öncelik 9 nolu Bulldozer, bu Line Kick temsilcisi Onur Yıldız'a uygun kilosuyla ve son 3 yarışı arka arkaya ikinciliklerle tamamlayan bu isim bugün birincilikte biraz daha ön plana çıkan isim oldu. 5 nolu Ice-T, bir Nativan temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan safkan da son iki yarışını arka arkaya üçüncülüklerle tamamlayıp yine güzel formuyla burada da çok iddialı ve şanslı. 2 nolu Çayırağası bir El Corredor temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan safkan da yine istikrarlı ve formda ve son olarak da 4 nolu Golden Storm, bir kuvvet temsilcisi Görkem Özçelik'le start alacak olan safkan da 3 kez tabela dışı olduktan sonra son yarışındaki güzel ikinciliğiyle bir anda formunu yükselten bu isim güzel hazırlıklarıyla yazılacak diğer isim. 9, 5, 2, 4 bu 4 safkan biraz olsa ön planda ama 7 nolu Desert Fire Erhan Akgül'le oldukça uygun kiloda. 1 nolu Namık Bey kendine uygun rakipler arasında ve safkanın genel durumu oldukça iyi. Ve 10 nolu Dark Twister bir Papa Clem temsilcisi bu safkan da maiden ama bu safkanda ben bugün en azından çok ciddi bir kilo avantajına sahip, bugün maiden'ı bu ayakta çıkabilir. O yüzden öncelik 9, 5, 2, 4 daha sonra 7, 1, 10 nolu safkanlar arkadaşlar. Günün 5. koşusuna geldiğimizde şartlı 5, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 11 safkanın da yer almış olduğu koşuda yine çok çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Son 4 yarışın 3 birinciliğini çıkaran 3 nolu Poker Face, Doktor Fong temsilcisi Muhammed Birbigin'le yakalamış olduğu güzel formuyla yine burada birinciliğe yakın gördüğüm isim oldu. 6 nolu Robinson, Smart Robin temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alıyor. En azından iki yarış gördükten sonra bu safkan da kendini toparlamaya başladı. Sıkıntılarından dolayı bu şekilde aldığı safkan, yoksa bu grupta inanın bir solukta alır sırtına götürür ama işte tabii ki Robinson eski Robinson değil ama her şeye rağmen kalite isim yine bu aralar toparlanıyor bu safkanda. Yine süratli yapısıyla eğer biraz startta takılmamış olursa önde bir anda götürebilecek bir safkan. 5 nolu Premium Mover, Smart Robin temsilcisi Eren Kadirler'le start alıyor ve yakalamış olduğu çok güzel bir forma. Bu formuyla kesinlikle iyi ihmale gelmez. 8 nolu Bedestan, bu Apro temsilcisi Serkan Serkan galiba. Sercan mı? Serkan mı? Bakayım. Evet, Serkan Yıldız'la start alıyor. Yine oldukça uygun kilosu ve son kazanmış olduğu güzel yarışla yine şanslı. Bir de 7 nolu Yavuz'un bu safkana aman dikkat edelim. Bu Win River'ın temsilcisi Mustafa Çiçek'le son iki yarışta güzel ikincilikler tamamlayan bu isim biraz ters pist olmasına rağmen, ters pist diyorum çünkü Kocaeli pisti, İzmir, Bursa aynı istikamette. Saat yönünden tabii ki Adana, Ankara, İstanbul'da farklı saat yönüne göre pistleri olduğu için bazı safkanlar ters etkilenebiliyor. Ama her şeye rağmen Yavuz'un yakalamış olduğu güzel formuyla bence de ihmal etmemek gerekir diye düşünüyorum. 3, 6, 5, 8, 7 bu 5 safkan ön planda ama 10 nolu Line Empire'da Ayhan Kurşun'la da yakalamış olduğu güzel formuyla en azından kuponlara dahil edilmesi gereken son isim olur. 3, 6, 5, 8, 7 daha sonra 10 nolu safkan. Günün 6. koşusuna geldik. Günün güzel koşularından birisi Kocaeli Jandarma koşusu. Kısa vade 8-4 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışı ve 2 ve 3 nolu safkanların ekür olduğu ve Kaysbeklerin bol olduğu bir koşu arkadaşlar. <laughs> Yani Kaysbeklerin bol olduğu yeri inanın tek atmak biraz zor ama yapacak bir şey yok. Bir nolu Özaydın bu Uçan temsilcisi, artık Uçan'ın temsilcisi Kaysbeklere karşı savaşıyor. Gerçi bir tane Kaysbek dışı safkan var ama o biraz en azından yarış görme herhalde tecrübe alsın diye koşturuyor. Ayhan Kurşun da en azından çok formda, derecesi de bu gruba göre bayağı biraz önde. Ben kazanmasını bekliyorum. Bir nolu Özaydın bu Uçan temsilcisi bir zafer yapar herhalde Kaysbeklerin önünde. Banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Bir nolu Özaydın Ayhan Kurşun ile. Günün 7. koşusuna geldik. Handikap 15-4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metrelik kum yarışına ve 13 safkanın da yer almış olduğu koşu yine zor ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Ben 2 nolu Think Pink ve Dr. Fong temsilcisi Zülfikar Karabulut'la buralar artan formuyla biraz daha olsa ön plana çıkan isim oldu. 5 nolu Madman ve Kaptan Rio temsilcisi Erhan Aktuğ'yla start alıyor. İki çim yarışı biraz kötü oldu ama bu safkan bugün kendine uygun sahada iyi hazırlıklara sahip ve şanslı görüyorum. Daha sonra 6 nolu Lady Lipa, bu Sanjiro temsilcisi Uğur Pamuk'la Umut muydu neydi bakalım? Umut Barlık ile bugünün yine iddialı ve şanslı gördüğüm isim ve tabii ki son yarışını kazanan 8 nolu Madame Chernobyl Görkem Özçelik de oldukça uygun kilosuyla, güzel formuyla şanslı gördüğüm diğer isim. 2, 5, 6, 8 bu koşudaki sıralama oldu. Günün bir sonraki koşusuna geldik. Yani 8. koşu şartlı bir 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum yarışın bölünen bu son ayağında 11 tay arasında koşacak bu yarışta yine Allah ayaklarını düz bastırsın. Güzel bir yarış bizi bekliyor ve zor bir yarış bizi bekliyor. Ama her şeye rağmen iyi hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bir Kaysberg temsilcisi olan 4 nolu Doğan Han ve Hüseyin Şimşek de biraz daha ön plana çıkan isim. 10 nolu Taşkalp, bir Ufuk bir temsilcisi Mertcan Çelik'le start alacak olan bir isim de yine çok güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Ve 5 nolu Gerard, bir bitirim karınca temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine uzun zamandan beri güzel hazırlıklarıyla bu yarışa katılacak olan bu isim biraz daha ön plana çıkan isimler oldu. 4, 10 ve 5 biraz ön plana çıkan isimler ama 7 nolu Öz Elal Bir de 8 nolu Pablito'yu da bayağı biraz genişletmek isteyenlere önereceğim isim. 4, 10, 5 önce 7, 8 daha sonra. Günün son koşusuna geldik. Handikap 14, 4 ve yukarı Arapların 1700 metre kum yarışına 5 ve 9'un ekür olduğu 16 safkanın yer almış olduğu bu kalabalık yarışta önce 8 nolu Amofta ile başlayacağım. Bu Urla Efes'i temsilcisi Görkem Özçelik'le son güzel ikinciliğiyle bence burada da şanslı gördüğüm ilk isim. 11 nolu Gülay, bu Babamölü temsilcisi Erhan Aktuğ'yla yine son güzel ikincilikten sonra bugün sevdiği pistte yine iddialı ve şanslı. Ve 7 nolu Sarraf Şah, bu Sarraf temsilcisi Tolga Yıldız'la yine artan formuyla ön plana çıkan isimler. 8, 11, 7, 3 safkan biraz ön plana çıktı ama zor bir koşu. 4 nolu Uçan Yumak, bu Uçan temsilcisi Hüseyin Şimşek'le son yarışı kazanan bir isim. 2 nolu Şanslı Kafkas, Berkan Çığla'la yine bugün iddialı gözüken isimler arasında. 12 nolu Mahperver Kız. Bu safkan bir türlü gelmiyor. En sonunda bizi de hastaneye geçecek herhalde. Gelse de rahatlasak <laughs> diyeceğim artık bu safkanda. Bu yüzden kesinlikle bu safkanı ihmal etmeyin. Bu safkan ters bir yarış koşabilir. Bir de 14 nolu Koçum. Bakalım Koçum Kurban Bayramı da geliyor. Artık ahırda mı saklarlar, <laughs> başka yerde mi saklarlar? Şimdi koç fiyatları da pahalı olduğuna göre bu koçuma dikkat etmek fayda eder arkadaşlar. O yüzden 8, 11, 7 önce 4, 2, 12, 14'te daha sonra şansı gördüğüm isimler. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu 5, 9, 8, daha sonra 6, 1, 10. İkinci koşu 1 tek, üçüncü koşu 2, 1, daha sonra 3. Dördüncü koşu 9, 5, 2, 4, daha sonra 7, 1, 10. Beşinci koşu 3, 6, 5, 8, 7, daha sonra 10. Altıncı koşu 1 tek, yedinci koşu 2, 5, 6, 8. Sekizinci koşu 4, 10, 5, daha sonra 7, 8. Son koşu 8, 11, 7, daha sonra 4, 2, 12 ve 14 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.